Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Heavy Machines and Construction Simulator'dayım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Keyifli seyirler dilerim. Şimdi bugün yeni bir aracımızla yeni bir görev yapacağız. Ee, ne yapacağız? Ağaç yük transport yapacağız. Tamamdır. Şimdi şu ileriden görevimizi almaya gidelim. Hmm, şunu yapacağız. Bakalım bakalım. Nerede bu? Park edeceğimiz uzak bir yerde mi, yakın bir yerde mi? Şöyle yapsaydım ya, niye bunu yapmadım? Hemen arkadaşlar ben geliyorum. Arkadaşlar kaldığım yerden devam ediyoruz. Şimdi bakalım bakalım. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım şimdi bu gideceğimiz yer bayağı uzaktaymış. Tren istasyonunun oraya gideceğiz. Neyse gidelim bakalım. Ha, konuma bile güneş yansıyor ya. Vallahi çok iyi. Hızlı gittim. Ani fren yaptım da olmadı işte. Yani aracı hareket ediyor falan. Evet arkadaşlar, siz de e, yorumlarda belirtebilirsiniz işte e, ne gibi yenilikler gelsin falan, yani böyle yapımcılara destek olalım, yani şu falan gelsin diye niye gelmesini istiyorsanız. Yani ben mesela e, şöyle bir şey diyeyim. Hmm, mesela işte kaza yaptık, aracı kurtar diyoruz. Ee, benim başıma bu çok kez geldi. En başa atıyor beni. Yani aracı kurtar diyorum. Mesela bir yere çarptım, aracı kurtar diyorum, beni en başa atıyor.
Yani o çok sinir bozucu bir durum benim açımdan yani. En başa atıyor beni. Aracı kurtar diyorum, en başa atıyor beni oyun. Yani böyle yapımcılara duyuru işte. En azından yakınına bir yere yani. Kaza yaptım atıyorum, onun yakınına bir yere atsın. Yani gidip de en başa atmasın. Ee, bir de şöyle bir şey gelsin yani, seviyemiz mesela ben seviye dördüm. Yani ne zaman seviye beşe geçeceğimi gösteren bir şey olsun. Yani mesela seviye dördün altında bir çubuk olsun. Onun üstünde sayı yazsa da olur, yazmasa da olur işte. Mesela şöyle diyeyim. Şurada seviye beş yazıyor ya. İşte orada hani ne zaman seviye altıya geçeceğimi gösteren bir şey olsun. Yani bir belirtecek bir şey olsun. Yani seviye altıya geçecek bir şey olsun. Yani burada bir araç havaya kalktı böyle. Yani öyle bir şey gelse olabilir. Yani toz kalktı hep. Şuraya geçtik ya, neyse. İkimizde bir sorun yok, iyi. Ha, aslında sağ gösterecek diyor, tamam direkt gidecekmişiz.
E gene bizi direkt gösteriyor. Anlamadım ki, sağa mı döneceğiz, direkt mi gideceğiz? Bak şimdi gene sağa gidiyor gösterecek. Bakalım direkt mi gideceğiz, sağa mı döneceğiz? Şimdi anlayayım. Bak gene yok, sağa falan dönmüyorum. Ben direkt gideceğim. Bir daha bir dönüş var derse direkt gideceğim ben. Nerede bu gideceğimiz yer? Ha, yakınmış. Az kalmış. Tam tren istasyonu orada. doksan bir, doksan iki. yüz gider mi ya? yüz olur mu? Tamam, bu sefer bu sefer sağa döneceğiz. <laughs> Hele şükür bir sağa döndük. Buradan sağa döneceğiz. Tamam. Şuradan direkt. Tamam da buradan sağa dönüp tren istasyonuna geldik. Yükü nereye bırakacağız? Asıl önemli olan soru orada. Heh, şuraya duracakmışız. Böyle mi tutacağız acaba? Diğer türlü mü duracağız? Tamamdır. Direkt yaptık. Oldu. Görev tamamlandı. Evet.
Bu yeni görevimizi de böylelikle halletmiş olduk. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Dediğim gibi yani e, ne belirtmek istiyorsanız, işte şu gelsin şu gelsin diyorsanız, işte gözü hatalarım vesaire bizim gözümüzden kaçan, bunları yorumlara belirtmeyi unutmayın. Yapımcının gözüne çarparsa da yapılabilecek ama mobil oyun olduğunu unutmayaraktan, yani mobil oyuna gelebilecek olan şeyler, yani sonuçta bu bilgisayar oyunu değil, bir mobil oyun. Onu işte yapılabilecek bir şekilde yazarsanız daha iyi olur. Evet, hoşça kalın, bay bay.